Merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Ege'nin kalbi olan bir sebzemiz enginarın ayıklanış şeklini göstereceğim. Enginarı ayıklamadan önce ellerinizin kararmaması için ya eldiven takmanız gerekiyor veya da ellerinizi limon suyuyla güzelce silmeniz gerekiyor. Şimdi farklı şekilde ayıklanış şekilleri var ama biz Ege'de, bu bölgede, özellikle Cunda Adası'nda bu şekilde ayıklıyoruz. Dışarıdaki, dıştaki kart yapraklarını alıyoruz. Bu şekilde dış yapraklarını aldıktan sonra şu üst tarafındaki sert olan yerini kesiyorum. Sap yerinden de ayıklıyorum. Şurasını şu şekilde. Ve bunu ikiye bölüyoruz. Daha sonra da bu şekilde bölüp şu orta kısmında tüy oluyor. O tüyü mutlaka almamız gerekiyor. Ve enginarın kararmaması için su, un ve e, limon olan bir sıvı hazırlıyoruz. Onun içerisine atıyoruz ki enginarlar kararmasın diye. Bunu bu şekilde zeytinyağlı yemeklerimizde kullanabiliriz. Sap kısmını da bu şekilde ayıklıyoruz. Evet, enginarlarımı ayıkladım. Ee, dediğim gibi limonlu ve unlu suda tuttuğum için kararma olmadı. Bu şekilde bir müddet bekletebilirsiniz. Daha sonradan istediğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.